Yeni Nesil Türkçeci kanalındasınız. Ben Elif Hoca. İlk konumuz fiilimsilerle karşınızdayım. İlk konu anlatım videomuz fiilimsiler olacak. Aslında farklı bir konu anlatım videosu sıralaması düşünmüştüm ama öğrencilerimden, tanıdıklarımdan ya da işte kanala gelen yorumlardan gördüğüm kadarıyla bazı konularda sıkıntılar yaşıyor öğrenciler ve bu konulara destek istiyorlar. Özellikle fiilimsilerden başladım çünkü bugünlerde dersinizde zaten fiilimsileri görüyorsunuz. Hem dersinize yardımcı olması açısından hem de sınavda sınav çalışmalarınızda destek olması açısından fiilimsilerle başlamanın doğru olacağını düşündüm. Ardından sıkıntılı olduğunuz farklı konulara ağırlık vererek gideceğim. İlk videomuz fiilimsiler. Hemen başlayalım söz uzatmadan. Fiilimsi nedir? Türkçedeki çok güzel eklerden biridir. İmsi, ımsı eki bir benzerlik anlamı katar, benzeşme, andırma anlamı katar. Fiilimsi de yani mavimsi gibi maviye benzeyen, kırmızıya benzeyen, kızılımsı, kırmızımsı, pembemsi gibi. Fiilimsi de fiile benzeyen ama artık fiil olmayan sözcükler. Ne bunlar? Aslında fiil köklü ama bazı ekler almış, sıfat olmuş. Aslında fiil köklü ama bazı ekler almış, isim olmuş. Aslında fiil köklü ama bazı ekler almış, zarf olmuş. Yani fiile gelmiş sıfat yapmış. <coughs> Pardon, fiile gelmiş isim yapmış. Fiile gelmiş zarf yapmış. Bu ekleri tek tek göreceğiz. Burada şifrelerini görüyorsunuz. Anası mezar dikecekmiş, her yerde herkesin yıllardır söylediği bir şifre. Mayışmak isim fiil, fiilin şifrelemesi olarak ma, ış ve mak eklerini mayışmak şeklinde şifreliyoruz. Zarf fiilde de Kenyalı Asiye Eyama'dan ince arakladıkça diye bir şifremiz var. Biraz uzun bir şifre ama bunu çok da ezberlemenize, bilmenize gerek yok. Birkaç tane daha fazla armezcasına, maksızındığında gibi eklerimiz var. Bunları çok da bilmenize gerek yok arkadaşlar. Sıfat fiil ve isim fiil değilse zaten zarf fiildir o aldığı eklerle. Hemen sıfat fiile başlayalım. Sıfat fiil nedir? Biz az önce bahsetmiştik, fiile gelecek onu ve onu artık sıfat haline getirecek. Uçmak fiiline gelmiş uçan halı ismi nitelemiş değil mi? Halı ismini nitelemiş. Nasıl halı? Uçan halı. Nasıl çocuk? Gülen çocuk. Nasıl gençlik? Okumayan gençlik. Burada söylemek istediğim bir şey var. Olumsuz haline dikkat ediyoruz. Her zaman olumlu olmak zorunda değil. Okumayan gençlik de gençliği niteleyen bir sıfat fiil haline gelmiş okuma fiilinden.
Bekleyen derviş muradına ermiş gibi bir örnekte var. Ası esi ekine geldiğimizde yıkılası dağlar, gidilesi yerler, görülesi memleketler, gülnesi sözler gibi örnekler var. Bunların hepsi yine fiil kökünden gelmiş ve bir ismi nitelediği için sıfat fiil haline gelmiş. Sıfat fiil, şurada hemen görüyorum, <clears throat> söylememişim. Sıfat fiilin diğer adı Ortaç arkadaşlar. Serdar Ortaç'tan aklınıza gelsin. Serdar Ortaç tanıyor musunuz bilmiyorum. Eski bir şarkıcıydı. Hala bir şeyler söylüyor, ortalıkta görünüyor ama Serdar Ortaç çağrışımından aklınıza kalabilir. Sıfat fiilin diğer adının Ortaç olduğu. Mezmaz eki anası mezar dikecekmişteki mez ekine baktığımızda su geçirmez saat, kırılmaz bardak, bitmez tükenmez dert gibi yine ismi niteleyen sıfatlar haline gelmişler bu fiiller. Ar, er, mezmazın olumlu hali aslında. Çalar saat, çalmaz saat, bakar kör, bakmaz kör, kırılır bardak, kırılmaz bardak gibi. Yine ismi niteleyen, körü, saati ve bardağı niteleyen sıfatlar haline gelmiş bu fiiller. Oradan koşar adım uzaklaştım derken örneğin adımı nitelemiş. Nasıl adım? Koşar adım uzaklaştım. Diklik eki <clears throat> tanıdık adam, bildik soru, çalınmadık kapı gibi yine ismi niteleyen sıfatlar yapıyor. Ama yine burada az önce söylediğim şey okumayan gençlikteki gibi çalınmadık kapı, olumsuzluk eki, mame eki gelip araya sizin aklınızı karıştırmasın lütfen. Çalındık, çalınmadık, okuyan, okumayan gibi olumsuzu olumluya çevirdiğinizde zaten bu ekleri hemen göreceksiniz. Tek yaptığı yüzüme bakmak olduğu örneğinde <clears throat> özellikle vermek istedim. Bu dık dik eki T'ye sertleşip K'da yumuşak G haline dönebiliyor ve cümleye çok güzel gizleniyor. Sorularda da bu şekilde gelirse karşınıza lütfen bu gizlendiğini, gizlenmiş dık dık ekini bulmayı unutmayın. <coughs> Acak ecek eki akacak kan, gidecek mektup, verecek cevap, yapacak iş, hastaya bakacak kimse gibi yine ismi niteleyen kanı, mektubu, cevabı, işi, kimseyi niteleyen sıfatlar haline geliyor fiiller artık. Mış miş ekinde de yine bilmiş çocuk, çıkmış soru, eskimiş kıyafet, sulanmış tarla gibi örneklerde gördüğünüz gibi isimleri niteleyen, soruyu, çocuğu, kıyafeti ve tarlayı niteleyen sıfatlar olmuşlar artık bu fiiller. Görmüş geçirmiş biri derken yine pekiştirme yapılmış. Örneğin burada birini görmüş ve geçirmiş biri şeklinde iki ayrı sıfatla nitelemiş. Burada söylemek istediğim önemli şey olumsuz Olabileceği, buradaki ve buradaki gibi ve yumuşamaları dık dik eki olarak gördüğümüzü lütfen unutmayın. Acak ecek ekinden bahsederken de <clears throat> kalıplaşmış isim yapabilir, yani kalıplaşmış ad yapabilir. Yiyecek ekmeği yoktu derken yiyecek, buradaki acak ecek ekiyle bir sıfat fiilken yiyecek alışverişine gittim. Gittim derken bu acak ecek eki artık yiyeceği isim haline getirmiş, değil mi? Farklı bir isim olmuş artık. Yeni bir isim oluştuğu için bu kalıplaşmış ad oluyor artık arkadaşlar. Bu bir sıfat fiil değil. Bu mış mış ekinde de aynı şey var. Onu da hemen söylemeden geçmeyeyim. Örneğin dolmuş, geçmiş gibi örneklerde bunlar artık kalıplaşmış ek, kalıplaşmış ad haline geldiği için sıfat fiil sayılmıyorlar. Dolmuş derken o bindiğimiz hani toplu taşıma aracı olan dolmuştan bahsediyorum. Mış mış ekiyle yapılan, mış mış duyulan geçmiş zaman ekiyle yapılan yüklemden bahsetmiyorum. Geçmişte de aynı şekilde geçmişi çok temizdi örneğinde olduğu gibi yine bir kalıplaşmış ad olarak mış mış karşımıza gelir. Bunlar sıfat fiil değildir. Sıfat fiil olması için bir ismi nitelemesi gerekiyor. Biliyorsunuz sıfatlar isimleri niteliyorlar. İsim fiiller <clears throat> konusunda 3 tane ekimiz var. Mame, ış iş ve makmek ekleri. Bu 3 tane ek zaten çok kolay. Makmek ekini nerede görseniz ekmekte, ekmek örneği dışında, bu ekmek artık kalıplaşmış ad tabii ki. Buradaki makmek başka bir anlam. Nerede görseniz makmek ekini deyin ki bu bir isim fiildir, işaretleyin. Onun dışında mame kafayı karıştırabilir. Yazmayı, okumayı, gitmeler, gelmeler, kazma, yemeye, yürümeyi, ağlamayı bilmeyen gibi. Yaz, oku, git, gel, ye, yürü, ağla, bil. Pardon, bu bilmeyendeki M başka bir şey, onu başka bir şey için koydum örneği. M'yi bilmeyeni karıştırmayalım lütfen. Gül gibi fiillere eklenmiş, fiilin isim haline gelmesini sağlamış. Burada bilmeyeni özellikle koymuştum ben buraya. Buradaki ma, m olumsuzluk ekiyle karıştırmamak için söylemiştim. Bilmeyen örneğinde Yan yazıyorum ama kusura bakmayın, sağlak olduğum için sol taraftan yazamıyorum şu anda. Bilmeyen örneğinde bu mame olumsuzluk eki. Bunu olumluya çevirdiğimizde ne yapıyor? Bilen. Bilendeki en neydi? An en, anası mezar dikecekmişteki sıfat fiil eki değil mi? Ağlamayı bilmeyen kişi gülmeyi bilmez. Ağlamayı bilmeyen insan gülmeyi bilmez. Bir ismi nitelediği için sıfat fiil oluyor. Buradaki mema olumsuzluk eki dediğimiz gibi. Bir de kazma, az önce söyledik. Mame eki kalıplaşmış ad yapan eklerden biri. Dondurma, dolma, dövme, sarma, kazma gibi örneklerde bunu görüyoruz. Artık bunlar yeni bir isim olmuşlar. Yeni bir varlığın ismi haline geldikleri için de kalıplaşmış attırlar. İsim fiil değillerdir artık. Iş iş eki <clears throat> işteş eklerle karıştırılan bir ek. Onu da hemen söyleyeceğim size ama bu gidiş çok fena. Uçağa biniş saati erkene alındı. Bakış açısı, çocuğun ağlayışı, şiir okuyuş tarzı, gülüşü derken bu gitme, binme, bakma, ağlama, okuma, gülme fiillerini ış iş ekiyle isim haline getirmişiz. İsim fiil olmuş artık o. O fiilin ismi haline gelmiş. Burada söylemek istediğim şey işteşlik ekiyle karışabileceği. Gülüşü çok güzeldi örneğinde olduğu gibi buradaki gülüş bir isim fiil olduğu halde çocuklar bütün gece gülüştüler derken buradaki gülüş karşılıklı birlikte yapılan iş anlamı verdiği için işteşlik eki anlamına görevini görüyor. Lütfen bunu karıştırmayalım. Şimdi <clears throat> bu kadar işte. Zarf fiil var bir tane de. Zarf fiilden sonra zaten her şey bitiyor. Kenyalı Asiye EMA'dan ince ip arakladıkça diye bir şifremiz var. Kenyalı Asiye'nin Kenya'da ne işi var? EMA kim? Bunları bilemiyoruz tabii ki ama Armezcasına Maksındığında diye birkaç da eki daha var. Çok kolay bir konu. Ken, alı, esiye, e, ikilemesiyle, ma, madan, ince, ip, arak, dıkça, armez, casına, maksızın ve dığında ekleriyle yapılan zarf fiiller bunlar. Zarf fiil, yükleme, ne zaman ve nasıl sorusunu sorduğunuzda aldığınız cevap aslında. Ders çalışırken kedi balkona çıkmış. Ne zaman çıkmış? Ders çalışırken. Çalışmaya başlayalı 2 saat oldu. Alı eli değil mi? Bu Kenyalı Asiye'deki alı eli eki. Filmi izlerken ölesiye güldük. Esiye eki.
Seve seve geliriz, bu ikileme olarak kullanılıyor demiştim. Ağlaya ağlaya bebek uyuyakaldı örneğinde olduğu gibi A ve E şeklinde görülebilir. Madan ekinde sen gelmeden gitmeyiz. Ne zaman gitmeyiz? Sen gelmeden gitmeyiz örneğinde olduğu gibi. İnce, ünce, ınca gibi ses değişimine uğrayabilir. O işi siz dönünce hallederiz örneğinde olduğu gibi. Ne zaman hallederiz? Siz dönünce hallederiz. Postacı bütün köyleri yürüyerek dolaştı. Postacı nasıl dolaştı? Yürüyerek dolaştı. Yürüme fiilini artık zarf fiil haline getirmiş. Fotoğrafa baktıkça beni hatırla derken ne diyoruz? Hatırla. Ne zaman hatırla? Fotoğrafa baktıkça beni hatırla, değil mi? Dıkça, dikçe eki. Armez, armaz beraber kullanılan bir ikileme eki yine. Gelir gelmez derse oturdu. Ne zaman oturdu? Gelir gelmez oturdu. Casına yine çok kullanılmayan bir ek ama gene de bilmenizde yarar var. Aldığı haberle sevinçten uçarcasına eve döndü. Nasıl döndü? Uçarcasına döndü, değil mi? Yükleme soruyoruz sorumuzu. Her zaman sorumuzu yükleme soruyoruz arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Maksızın, yağmur günlerdir durmaksızın yağıyordu. Yine nasıl yağıyordu? Durmaksızın yağıyordu. Uyandığında beni ara. Örneğinde olduğu gibi yükleme soruyoruz. Ne zaman ara? Uyandığında ara. Soruları çözüp masadan kalktı. Ne zaman kalktı? Soruları çözüp kalktı. Zarf fiil en kolaylarından biri. Bunu kaçırmanıza imkan yok arkadaşlar. <coughs> Fiilimsiler konusunda söylemek istediğim birkaç önemli nokta var. Lütfen bu noktalara dikkat edelim. Sıfat tamlaması yaparken araya sözcükler girebilir fiilimsilerde. Okumayan, cahil, sadece ekmek derdinde bir toplum yarattılar derken bu okumayan, burada bahsetmiştik, o, olumsuz olabilir diye an en ekiyle yapılan bir sıfat tamlaması. Cahil, sadece ekmek derdinde bir toplum. Nasıl toplum? Okumayan toplum, değil mi? Araya cahil, sadece ekmek derdinde bir sözcük grubu girmiş. Lütfen bunu kaçırmayalım. Okumayanı görünce peşinde isim yok diye bu bir sıfat tamlaması değildir. Sıfat fiil değildir. Fiilimsi değildir demeyin lütfen. Bu dikkat. 2. <clears throat> Buna 1 diyelim. 2. Sıfat fiil derken hep sıfat tamlaması, sıfat tamlaması dedik ama sıfat tamlaması yapmak zorunda değil bu sıfat fiiller, fiilimsiler. Adlaşmış sıfat halinde kullanılabilir. Tamlama yapılabiliyor mu? Tamlama yapabiliyor mu? Hala sen ona bakacaksın. Tatilden dönenlerin yüzü gülüyordu örneğinde. Tatilden dönen insanların Diyebiliyorsan hala bu bir sıfat fiildir. Çok konuşan çok yanılır. Çok konuşan kişi çok yanılır şeklinde bir sıfat tamlaması yapabiliyorsan bu bir sıfat fiildir. Lütfen bunu unutma. 3. Armez az önce görmüştük. Bir ikileme şeklinde kullanılıyordu. Zarf fiil aslında zarf fiil eki ama isme gelirse sıfat fiil görevinde kullanılabilir. Bunu aşağıdakilerden hangisi farklı bir sıfat fiil eki olmasına rağmen görevinden farklı bir görev üstlenmiştir şeklinde sorulabilir. Olur olmaz işlere kalkışma örneğinde olduğu gibi olur olmaz iş armez eki bir ismi nitelediği için artık sıfat halinde gelmiş. Fiile sorulan nasıl ve ne zaman sorularına cevap veriyorsa zarf fiildir. Yemek pişer pişmez evden çıkacağım. Ne zaman çıkacağım? Pişer pişmez. Ama isme bir niteleme anlamı kattıysa o bir artık sıfat fiil haline gelmiştir. Bir kalıplaşmış adlardan bahsetmiştik az önce. <clears throat> Buna 3 dedik, buna 4 diyelim. Kalıplaşmış adlardan bahsetmiştik. Olumsuzluk eki mameye getirmeyi dene başına. Geliyorsa fiilimsi, gelmiyorsa kalıplaşmış addır. Ne demek bu? Kalıplaşmış ad zaten yeni bir isim artık, değil mi? Dolma, sarma, kazma, dondurma, dövme örneğinde olduğu gibi dolmama, sarmama, kazmama, dondurmama, dövmeme anlamları vermiyorsa cümle içinde bu bir artık kalıplaşmış addır. Çakmak, ekmek örneğinde olduğu gibi makmek ekiyle yapılan kalıplaşmış isim fiili artık bu. <clears throat> Yazar, çizer, döner, biçer, döver, bilgisayar, bunların hepsi bakın ar, er ekiyle yapılan ekler, yapılan yeni isimler. Bunlar artık kalıplaşmış sıfat tamlaması haline gelmiş. Bunlar artık yeni bir isim olmuş. Kalıplaşmış ad olmuşlar arkadaşlar. Dolmuş, geçmiş örneğinde olduğu gibi kalıplaşmış, mış mış şekilde kalıplaşmış ad olmuşlar. Yiyecek, içecek, giyecek, yakacak, tutacak örneğinde olduğu gibi. An ekiyle yapılan çağlayan örneğinde olduğu gibi bunlar kalıplaşmış ad oldukları zaman lütfen fiilimsi olmadıklarını aklınızdan çıkarmayın. Söylemek istediğim iki tane önemli şey var. Sıfat fiil ve isim fiil olumsuz haline dikkat edeceğiz bunların arkadaşlar. Ama olumsuzluk ekiyle karıştırmayacağız. Yapma, etme şeklinde bir emir cümlesi anlamı veriyorsa bu bir olumsuzluk ekidir. Okumayan çocuk, çalışmayan araba, uçmamış <coughs> uçurtma, bilmedik diyar, görmedik acı, yapmadık hata, okunmayacak kitap, çözülmemiş bulmaca örneğinde olduğu gibi bunlar olumsuzluk eki alabilirler sözcüğün içine. Ama bu hatamı da görme diyerek ağladı derken görme bir emir cümlesi, emir kipiyle yapılan bir yüklem olduğu için bu artık bir İsim fiil değil bu. Ma, buradaki ma isim fiil değil arkadaşlar. Baykuşun görme duygusu çok keskindir derken görme işinden bahsediyoruz. Bu bir isim fiil. Çukuru görmeyen adam içine düştü derken buradaki m, mame olumsuzluk eki olduğu için bunu isim fiil olarak almıyoruz. Ama burada bir an en eki var. Ne yapıyordu bu an en eki? Gören adam tamlaması yapabildiği için sıfat fiil oluyordu. Ama buradaki görme yani adamdaki mame ekinin olumsuzluk olduğunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Sıfat fiil, <coughs> isim fiil, idi, imiş, ise, tırtır ekleri alarak cümlede yüklem görevi görebilir arkadaşlar. Bu en çok sorulan sorulardan biri. Hocam fiilimsiler yüklem olur mu? Fiilimsiler cümlede yüklem görevinde kullanılabilir mi diye. Evet, fiilimsiler cümlede yüklem görevinde kullanılabilir. Ama artık o ek eylem aldığı için isme ek eylem, ismin sonuna ek eylem alarak bir yüklem haline geldiği için bu cümle bir isim cümlesidir arkadaşlar. Fiil cümlesi değildir artık. Artık isim olmuştur çünkü biliyorsunuz sıfat da isim soylu bir sözcüktür. O yüzden sıfat fiil ya da isim fiil ek eylem alarak yüklem haline geliyorsa bu cümle bir isim cümlesidir artık. Örneklere bakalım hemen. Bütün dileğimiz yarışmayı kazanmaktır. Burada bir makmek ekimiz var. <clears throat> Tırtırla çekimlenmiş. Gördüğünüz gibi yüklem olmuş ama aslında bir ne? İsim fiil. Bu hatayı son yapışımdır. Yapmak fiili ış iş ekiyle isim fiil haline gelmiş. Tırtırle de çekimlenmiş. Burada da bir kişi ekimiz var, şahıs ekimiz var. Çekimlenmiş ve yüklem haline gelmiş. Okul birincisi derslerinde en çok çalışandı derken an en sıfat fiil ekimiz var burada. İdi ek eylemiyle de çekimlendiği için yüklem haline gelmiş. Bu en sevdiği ses çocuk gülüşüymüş derken örneğin bu gülüş ış iş ekiyle isim fiil ama imiş ek eylemiyle de yüklem haline gelmiş. Dün akşam hiç durmadan gülüştüler cümlesindeki az önce bahsetmiştik. İşteşlik eki bu üş, iş, üş. Lütfen bunu karıştırmayalım. Gülüş ve gülüşmek köküyle geliyor. Buradaki fiilin kökü gül. Buradaki fiilin gülün üzerine işteşlik eki gelerek gülüşmek fiili yapılmış. Lütfen dikkat edelim. İken ekine dikkat edeceğiz dedik. <clears throat> Ek eylem, pardon, zarf fiil yapan kenle iken ekini karıştırmayalım lütfen. Onun yanındayken çok neşeli oluyor derken burada bir iken onun yanındayken çok neşeli oluyor cümlesinde bir zarf fiil var mı? Bakıyoruz hemen. Burada bir zarf fiil yok arkadaşlar. Yan çünkü isimdir. İsim, bunu unutmayalım lütfen. Bu bir fiil değildir. Ne dedik fiilimsiler için? Fiile gelecek dedik değil mi? Fiile gelecek onu isim yapacak. Fiile gelecek onu sıfat yapacak. Fiile gelecek onu zarf yapacak dedik. İsme geliyorsa o bir fiilimsi değil artık. Gelirken <clears throat> iki ekmek al lütfen derkendeki ken bir zarf fiil ekidir. <clears throat> Gelmek fiil köküne geldiği için, eklendiği için zarf fiil haline gelmiştir artık. Al. Ne zaman al? Gelirken al. Bu zamanını bildiren bir zarf fiil haline gelmiş. Lütfen isme mi geldiğini, fiile mi geldiğini eklerin dikkat edin. İsme gelenlerin fiilimsi yapmadığını, sadece fiile gelenlerin fiilimsi yaptığını lütfen unutmayın. Bu sınavda size ya da derslerinizde çok ciddi netler kazandıracaktır. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bundan sonraki videomuzda <clears throat> örneklerle, çıkmış sorularla, yeni nesil sorularla bu çalışmamızı pekiştireceğiz. Bir çalışma metni hazırlayacağım birkaç tane size. Bunlar üzerinden o zarf fiilleri metnin içinde nasıl gördüğümüz ya da işte isim fiilleri, sıfat fiilleri, genel olarak fiilimsileri metnin içinde nasıl gördüğümüzü, nasıl bulduğumuzu, nasıl kaçırmayacağımızı metin üzerinde çalışarak pekiştireceğiz. Ardından da hemen çıkmış sorularla, LGS'de sorulmuş sorularla, fiilimsi sorularıyla ya da yeni nesil örnek sorularla bu fiilimsi anlatımımızı bitireceğiz. Bundan sonra fiilimsiyi cebimize koyacağız ve fiilimsi ile ilgili hiçbir sıkıntımız kalmayacak. Kendinize çok dikkat edin. Gönlünüzü ferah tutun her zaman dediğim gibi. Lütfen sağlığınıza, sağlığınıza, sağlığınıza çok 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 dikkat edin. Görüşmek üzere diyorum. İyi günler.